İnsanın kabul edemediği bir gerçektir ölüm. Ruhunun acı çektiği derin bir zulüm. Ama anlarsan eğer ölümün bir son olmadığını, bu acıyı yaşamaya değer fark et sevginin yok olmadığını. Ama anlarsan eğer ölümün bir son olmadığını, bu acıyı yaşamaya değer fark et sevginin yok olmadığını. Ağlamaktan korkma, hatırla ve özle onu. Yeniden onu görememek zihninin kabul edemediği korkusu. Dibine kadar yaşa ölümü, hisset bu derin korkuyu. Çözemezsin boğazındaki düğümü, kabul etmezsen bu duyguyu. Dibine kadar yaşa ölümü, hisset bu derin korkuyu. Çözemezsin boğazındaki düğümü, kabul etmezsen bu duyguyu. Bir tırtıl kelebek olur ve uçup gider. Bilmezsen bu gerçeği olursun bir derbeder. Kanatlanıp uçtu sadece, bir daha göremeyeceksin onu. Özlemle an onu gönlünce, sevgisiyle besle ruhunu. Kanatlanıp uçtu sadece, bir daha göremeyeceksin onu. Özlemle an onu gönlünce, sevgisiyle besle ruhunu.